Tuncer.
Tuncer. Tuncer.
Karlos, Ferdi. Sabah mı oldu lan?
Ha, şey yapmadık, sabaha bıraktık seni. Günaydın.
Şu peynirli sandviçi yiyelim, dur mundar olmasın o. Oh. Ne oldu? Niye geldiniz lan?
Tuncer, bize acil bir şirket binası lazım.
Parayı buldunuz mu ben yokken?
Tezgah için lazım. Hadi kalk bir an evvel uyan, ayıl da hallet şu işi be.
Bugün olmaz. Çok çok fena karıştırmışım Karlos. Ha midem falan çok kötü. Bugün uyuyayım ben ne olur. Uyuyayım ben bugün.
Nasıl olmaz bugün ya? Oğlum kalk, yattığın yerden para kazanacaksın hadi.
Ya yine mi gitti? Abi bir de uykusu ağır gerizekalının. Uykusu ağır yani ya. Tuncer günaydın.
Çok tatsız be. Allah çok tatsız ha. Ulan yıllarımı sofistike mafya olmaya harcamış adamım ben. Tophane diye lavuktan tırsıyoruz. Olmadı benden lan. Hiç olmadı vallahi diyorum. Ulan rezervuar köpeklerinde kulak kesecek adamdım ben be. Şimdi aşiret reisine ağam çeken kahya kadar ağırlığım kalmadı. Koyuyor adamı birader, çok koyuyor.
Kuzen ben dayanamıyorum, bunu ateş edeceğim.
Dur, yapma.
Edeceğim edeceğim, bitsin bu iş ya, yeter.
Ne güzel ateşledin Ferdi vallahi. Ne güzel ateşledin. Bir yer var biliyoruz değil mi? Şimdi geldi aklıma. Çok güzel bir yer var Ferdi. Gerçekten bir firma var ama tezgahlı gidin acık oraya. Film çekiyoruz deyin. Film çekiyoruz deyin. Günlük kiralayın orayı.
Ne filmi ya?
İşte film çekiyoruz deyin ya.
Oğlum yok mu tezgahsız bizim hemen gireceğimiz, halledeceğimiz bir yer?
Yok Ferdi direkt gireceğin yer. Sabah sabah gelmişsin bana nöbetçi eczane sorar gibi yer soruyorsun. Nereden bu? Emlakçı mıyım ben birader? Emlakçı mıyım? Bir dakika.
Tuncer, Tuncer. Bak senin en sakin olman gereken zamanlar şimdi kardeşim. Hadi gel. Hadi gel sen bana söyle adresi bakayım.
Joe Pesci'yi biliyorsunuz mu siz? Joe Pesci'yi. İşte bak Joe Pesci var ya benim idolümdü ya. Vallahi idolümdü ya. Yanıma verecekler Robert De Niro'yu. Ah nasıl koşturuyoruz biz? Şans vermiyorlar ki bize birader.
Ya hadi gözünü seveyim kalk, acelemiz var, işimiz gücümüz var diyorum ya. Kalk ara şu adamları, Allah Allah. Ben sinirleneceğim şimdi ha.
Tamam arıyorum dur. Arıyorum. Arıyorum. Bugün değil mi?
Evet bugün lazım, hemen lazım, acele lazım.
Dur.
Abi ben geldim şimdi binanın önüne. Yalnız var ya, bu bina fena.
Ne yapın edin ayarlayın, başka şansımız yok.
Tamamdır abi, sen saat verdin mi bu Halil'e Cengiz'e?
İşte akşamüstü 6-7 gibi dedim.
Tamam. Ha Derya da geliyor abi, tamam biz giriyoruz. Hadi yürü.
<clears throat> Merhabalar, ben yönetmen Arif Karabasan. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz.
Filiz bende.
Buyurun oturun.
Kendisi filmimizin starı ve başrol oyuncusu olur.
Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum. Nerelerde oynamıştınız?
Dizilerde, filmlerde.
Hangi dizi bir hatırlatırsanız çıkaracağım ben sizi.
Ruhun Gemisi, Fizan'a Dadanmış Tuşlar.
Kendisinin tabii sıfat sadesi çok farklıydı o zamanlar. Bir de ben güzelliğine pek kıyamadığım için böyle çok yakın plan çalışamadım kendisine. İnşallah bu filmde çok yetenekli bir oyuncudur ama bu da bir korku filmi, en iyi şekilde üstesinden geleceğini düşünüyorum.
Daha önce korku filmi çektiniz mi?
Senin Allah belanı versin. Yani filmimin ismi.
Biz her zaman sanatın destekçisiyiz. Siz de takdir edersiniz ki bizim için içerik çok önemli. Bu çekeceğiniz filmin nasıl bir film olacak, konusu nedir?
Vallahi şimdi konulu film diyeceğim, ayıp olacak. Filmimiz konusuz.
Yani konusuz derken esasında şöyle, hemen söyleyeyim. Yeni bir tür, konusuz korku. <laughs> Biraz üç harfliler, biraz action. Mesela ben <laughs> cep telefonuna şeytan dadanmış bir kızı oynuyorum. Nasıl? <laughs>
Peki bu filmin adı neydi?
Müstahak bir. Heh, alo. Abi bina işi tamam. Eyvallah.
Bizim burada film çekiliyormuş, duydun değil mi? Kim oynuyormuş acaba? Ay bilmiyorum. Bu akşam çekiliyormuş. Kalıp baksak mı acaba? Bakalım.
Abi bunlar tam 6'da bitiriyorlar mesai.
Aynen abi, yönetim katındaki odalar da komple boşalıyor.
Tamam. Bahadır bütün malzemeleri arkaya koydu. Kapıdaki tabeladan en küçük resme kadar her şeyi değiştireceğiz. Her şeyi.
Tamam abi, bu Yaren'le Karlos da geliyorlar.
Neredeler abi? İş başlıyor.
Kızma abi, sürprizi memnu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?